Galia Türkiye'ye hoş geldiniz. Galia paslanmaz çeki demiri montajlarımız hız kesmeden devam ediyor arkadaşlar. Montaj bandındaki aracımız 2023 model Kia Sorento. Bu Güney Kore araçları ile ilgili bazı bilgiler vereceğim arkadaşlar. Güney Kore araçlarının belirli bir modele kadar olanlarında CAN bus modül gerekmiyor. Ancak 2020 modelden sonraki araçları CAN protokolü üzerinden çalıştığı için mutlaka ve mutlaka CAN bus modül uygulaması gerekiyor arkadaşlar. Bu aracımızda da müşterimizin beyanı doğrultusunda 13 pin CAN bus modüllü elektrik tesisatı ile birlikte montajımızı tamamladık. Burada CAN bus modülle ilgili birkaç bilgi vereceğim arkadaşlar. Bakın şu sarı gördüğünüz cihaz CAN bus modülümüz. CAN bus modülün mutlaka ve mutlaka sudan uzak durması gerekiyor. Sudan uzak olan alanlara montaj yapılması gerekiyor ki su alırsa elektronik bir ekipman haliyle bozulacaktır. Biz de oldukça izole bölgelerde montajını gerçekleştiriyoruz CAN bus modülün. Çeki demirimiz müşterimize hayırlı olsun, sağlıklı günlerde kullansın diyoruz.